HDP'nin arkasında milyonların büyük iradesi vardır sevgili arkadaşlar. İnancı vardır, kararlılığı vardır ve Türkiye halklarının ortak umudu vardır. Bugün burada bu salonda sadece bir kongre gerçekleştirmiyoruz sevgili arkadaşlar. Ve irademizi ortaya koyduğumuzu, kararlılığımızı ortaya koyduğumuzu herkesin bilmesini özellikle istiyoruz. Barış irademizi ve mücadelemizin haklılığını da ortaya koyduğumuzu bugün bu salondan bir kez daha ilan ediyoruz. HDP'yi engelleyebileceklerini sananlar işte bugün bu salona baksınlar. Bu salonun coşkusuna baksınlar. Bu salonun kararlılığına baksınlar. Bu salonun iradesine baksınlar.